Meselede ihtiyacımız var. Tam da ismi. Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ yayınımıza katılıyor. Baki Bey merhabalar.
Merhabalar Kerim Bey. İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olunuz.
Konuklarımıza da Cem Bey'e, Murat Bey'e de selamlarımızı iletiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi gıda krizinden bahsediyor. Bütün dünya, bütün dünya televizyonlarında da az önce Cem Bey de dikkat çekti. Ben de takip ediyorum yakından. Bu gıda meselesini konuşuyor. Gıda artık aslında en büyük nükleer güce dönüştü diyenler bile var. Bizde de gıda fiyatları inanılmaz artıyor. Dünyada kıtlık kelimesi uzun bir aradan sonra yeniden telaffuz ediliyor. Ne dersiniz bu gıda meselesine?
Bu bugünün meselesi değil. Yayınınızı izledim. Biz mühendisler olarak ne iyimser ne kötümser bakıyoruz olaya, gerçekçi bakıyoruz. Gıda geçmişten beri önemli bir sorun. İkinci Dünya Savaşı, Avrupa'da yaşanan kıtlık, Avrupa Birliği'nin kuruluşu, ortak tarım politikası, en liberal ülkelerden oluşan Avrupa Birliği ülkelerinin bugün bütçesinin %50'si ortak tarım politikasına ayrılıyorsa tarımın bir ayrıcalıklı konumunun olduğunu bir kenara koymamız gerekir. Ülkemizde 80'li yıllardan beri uygulanan tarımda 24 Ocak kararlarıyla başlayan, 5 Nisan kararlarıyla devam eden, tek taraflı gümrük birliğiyle artan, daha sonra Kemal Derviş yasaları, 15 günde 15 yasa, tütün yasası, şeker yasası, zaten altyapısal ve yapısal sorunları olan tarım sektörümüzde bizi ciddi sorunlar beklerken ve çözümler gündemdeyken pandemi tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de olumsuz etkiledi.
Ah ah.
Yine en liberal ülkeler Amerika Birleşik Devletleri tarıma, kendi çiftçisine ek ekonomik destek paketleri açıkladı. Avrupa Birliği dahil olmak üzere. Ama biz ülkemizde pandemi sürecinde tarımsal üretimle ilgili ek ekonomik destek almadık. Kuraklık tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkiledi. Buna yönelik de maalesef ek ekonomik destek paketi açıklamadık. En son 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı ekonomiyi canlandırmak için, ki 3. krizimiz de ciddi ekonomik kriz şu anda, dolar, faiz, üretim, gıda enflasyonu dahil. Betona yatırımı yine gündeme getirdi, üretime yatırımı gündeme getirmedi. Kerem Bey, eğer 80'den beri biz tarım destek bütçesini üretene vermeyip artırmıyorsak, somut örnek enflasyon rakamı şu anda %70'ler, gıda enflasyonu %90'lar. Biz 2022 yılında ödenecek desteği, yani bir yıl sonra ödeyeceğimiz desteği %12,5 artırdıysak, biz desteklerdeki yanlışlıkları tabii ki eleştirelim. Destekler doğrudan üretime, üreticiye gitsin, etki analizine göre verilsin ama miktarı da önemli. Ülkemizde bu miktar son derece yetersiz. Bakın hep her yerde söyleniyor, burada yineleyeyim. 2006'da çıkan Tarım Kanunu'nun 21. maddesi. Gayri safi milli hasılanın %1'inden az tarımsal destek verilemez. Gayri safi milli hasıla belli. Onun %1'i belli. 2006'dan beri binde 5'in üstüne çıkmamış. Şu anda 29 milyar TL destek, o da bir yıl sonra ödenecek. Böyle bir ortamda çiftçinin önünü görmesi zor. Üretmek için girdi kullanımına ihtiyaç var. Mazotta yurt dışına bağlıyız. Onun dışında geçmişte kendimize yeterli olduğumuz ama ithalatçı, dış alımcı politikalarla tohumda, gübrede, yemde, ilaçta da yurt dışına bağımlıyız. Verimli tarım için sulama önemli. Elektrikte %92 zam olan bir yerde kuraklık ortamında yeterli su olsa bile yüksek enerji maliyeti nedeniyle çiftçinin sulama yapmasının güçleştiği bir ortamdayız. Girdi maliyetlerinin sürekli...
Baki Remzi Bey, bu mesela et ve süt fiyatları da artış çok dikkat çekici. Aslında bütün gıdalarda artış dikkat çekici ama et ve süt hani temel tüketim maddelerinden ahalinin en çok şikayet ettiği meseleden. Bunlar ne zaman düşebilir? Biz bu konularda kendi kendimize yetmekten çıkıyor muyuz?
Kerem Bey, biz birçok üründe kendi kendimize yeterliydik. Bunlardan biri buğday. Belki 2 ay evvel, belki bir ay evvel biz ekmek zammını, buğday fiyatlarını konuştuk. <clears throat> Ayçiçeği yağı üstünden gelecek gemilerde ayçiçeğini konuştuk. Şu anda et ve süt fiyatlarını konuşuyoruz. Tarım bir bütündür. Bitkisel üretim sorunları çözülmeden, yani yem sorunu, ot sorunu çözülmeden biz et sorununu çözemeyiz.
O kadar önemli ki.
Ot, et, yem üçgeninde biz yemde yurt dışına bağımlıysak ve TÜİK'in rakamları bizi de inandırmayan rakamlar. Örneğin TÜİK'in açıkladığı girdi fiyat endeksleri en son %80.9, burada gübredeki artış %158. Gerçek piyasadaki artış ne? %342. Yem fiyatları TÜİK'e göre artış %86. Gerçek piyasadaki süt yeminde %122, beside %130 artış var. TÜİK'in memur maaş zammını, asgari ücreti belirleme gibi girdi fiyat endeksini düşük tutup önümüzdeki günlerde açıklanması beklenen buğday, arpa, nohut, mercimek gibi, çay gibi taban fiyatının düşük çıkmasına yönelik burada da bir manipülasyonu maalesef söz konusu. Dünyada gıda fiyatları artıyor, doğru.
OECD ortalaması %10. FAO'nun gıda endeksi %30 ama Türkiye'deki %90, %89, %90. Dolayısıyla dünya ile Türkiye'yi kıyaslamak yanlış. Et konusunda yem fiyatlarını bilerek verdim. Siz eğer yem fiyatlarını sürekli artırırsanız ama çiğ süt fiyatını üreticide baskılarsanız süt üretiminde süreklilik olmaz, süt hayvanları kesilir, et üretiminde de sorun yaşamaya devam edersiniz. Şöyle bir algı yönetimi de var maalesef. Çiğ süt üretiminde üreticinin alanda durması için tüm dünyada kabul edilen bir parite var. 1'e 1,5. 1 litre sütle 1,5 kilogram yem almak. Biz ülkemizde bunu yumuşattık. Dedik ki 1'e 3 olsun. 1 kilo sütle 1,3 kilogram yem alalım. Ama bu parite birin altına düştü. Düşüncede süt üreticisi alandan çekilmeye başlandı. Ulusal Süt Konseyi fiyatlara müdahale etti. 4,70'ti, 5,70'e çıkarttı. Sonra 7,5'a çıkardı. Demin Murat Bey de söyledi. Raflardaki fiyatlar şu anda 16 TL'ler. Bu zamlar da primleri de 1 TL'den 20 kuruşa indirdi. Bugün süt üreticisi üretime devam edemezse, bu maliyetlerle de edemez. Yem fiyatına göre şu andaki Tarım Orman Bakanlığı'nın gündeme getirdiği 1'e 1.3 pariteye göre üreticinin üretimde kalması için çok az bir kar mantığıyla 8.3 TL olması lazım. İşte orada hem üreticiyi sübvanse etme hem de tüketici fiyatlarını düzenleme konusunda kamunun kamucu politikaları etkin bir şekilde yaşama geçirmesi bir zorunluluk. Bakın et süt fiyatından bahsediyoruz. 3 yıldır kırmızı et üretimini TÜİK açıklamamıştı. En son revize fiyatlarla, üstündeki oynamalarla denildi ki bizim kırmızı et üretimimiz %9.3 arttı. Ama başka bir açıklama var. Süt üretimi %14 azaldı. Yani TÜİK diyor ki aslında süt hayvanları kesime gidiyor, et miktarı arttı.
Onu itiraf ediyor aslında. Yani süt üretimindeki artış grafikte ciddi aşağı iniyor. Ette biraz dediğiniz gibi yükselme var. Anlıyoruz ki herkesin <laughs> anlayacağı bir dilde inekleri kesime gönderiyorlar.
Bu sürdürülemez bir kısır döngü. Yurt dışından almak da çözüm değil. Artı 10 yılda 10 milyar dolardan fazla biz ete para vermişiz. Cem Bey liberal bakış açısıyla bakıyor ama doğruları da söylüyor. Şu anda et süt kurumunun işlevsiz olduğunu herkes kabul ediyor. Hatta kendi resmi açıklamasıyla bile. Geçmişteki et balık kurumu, süt endüstrisi kurumu, böyle şekilsel birkaç tane mağazası, büyük şehirlerdeki mağazası olan kurumlar değildi. Doğu, Güneydoğu, Anadolu dahil Mezbahaları, kombineleri olan serbest piyasayı kısmen de olsa düzenleyen kurumlardı. Maalesef o kurumların olmaması da bugün et ve süt konusunda yaşadığımız sorunlardan biri. Üretici şunu söylüyor: yem maliyetimi düşürün, bana yüksek fiyat vermeyin.
Evet.
Ama yem maliyetinin özel sektörün kar mantığına ve dış alıma bağımlı olduğu bir ortamda eğer süt sorununu çözemezsek et sorununu da çözemeyiz. Onun temeli yem. Yemin en sağlıklı kaynağı meralar. Biz bugün meralarımızı maden, enerji, turizm amaçlı imar planlarına, beton ekonomisine açarsak, biz yağ krizini konuşurken ülkemiz zeytinyağında kendine yeterliyken zeytinlikleri biz yine enerji amaçlı yatırımlara tarım dışı, amacı dışında kullanımı açarsak, yani biz üretim alanlarımızı da yok edersek, hem üretim alanlarının amacı dışında kullanımı, hem yüksek maliyetler, yetersiz geç ödenen destekler, küçük aile çiftçisini yok sayarak onu sürekli borcu borca döndürmek için tarımsal kredi kullanmasını artırıp daha sonra da ipotek karşılığı arazisine, hayvanına el koyarsak, yani üretimi sürekli bir şekilde dönüştüremezsek ve gelecek yılları planlayamazsak ve üretim boyutunun dışında tüketicilere ucuz, sağlıklı, yeterli gıdayı vermek için, tüketmelerini sağlamak için gıda tedarik zincirini hep konuşup çözülmeyen, yine gündemde olan hal yasası boyutunda ya da biz gündeme getirdiğimizde zincir marketlerin aslında bugünkü tekelci konuma getirenlerin daha sonra onları bir dönem günah keçisi ilan etmesi.
Konut.
Kerem Bey, üretim boyutunda üretim maliyetlerini düşürmeden, üretimde sürekliliği sağlamadan, yerli üretimi, üreticiyi korumadan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin gerçekçi alım fiyatlarıyla üreticiden ürünü alıp önümüzdeki yıllarda da üreticinin üretime devam etmesini sağlamak, zincir marketler ya da çiftçilerin kişisel kârı değil, ülke düzeyinde liberal ülkelerin yaptığı gibi, Hollanda'nın örneğin yaptığı gibi tarımsal destekleri önceden açıklayıp yönlendirici ürünlerle temel ürünlerde tarımsal üretim planlamasıyla kendi kendimize yeterli olma, hatta yurt dışına satma potansiyelimiz var.
Evet.
Şu savaş bize şunu gösterdi.
Evet.
Biz gerekli önlemleri 10 yıl önce alsaydık Hindistan gibi, bugün Hindistan'dan buğday almaya kalkmazdık.
Evet.
Rusya ve Ukrayna'dan buğday, arpa, mısır alma, ayçiçeği alma telaşına düşmezdik.
Evet.
Bizim ülkemiz üretim fazlasını yurt dışına satar ve tarımın ekonomiye katkısı daha da fazla olurdu.
Bir şey sorabilir miyim?
Peki.
Var mı?
Buyurun Cemil.
Bir şey sormak istiyorum. Geçenlerde bir haber okudum. İktidar, AKP iktidarı gıda fiyatları düşsün diye marketlerin tarladan, üreticiden direkt ürün almasını yasaklayacakmış.
Evet, hal yasasında var.
Ancak hal yasasına bunu koyuyorlar. Şimdi ben düz mantık gidiyorum. Adana'da karpuz ürettim. Bunu direkt markete satamayacağım.
Evet.
Kamyona hammal tutacağım. Karpuzları kamyona yükleyeceğim. Hale göndereceğim. O kamyon litresi 25 liralık mazot yakacak. Halde hamallar bunu komisyoncuya indirecek. Orada belediye harcı komisyonunu vereceğim. Market kamyonuyla gelecek. Alacak kamyonları hamallarla yükleyecek, deposuna götürecek, orada indirecek, oradan şubelerine dağıtacak. Bu nasıl ucuzluk getirecek beni aşıyor hocam. Peki siz biliyorsunuz, anlatırsınız bana.
Burada anlattığınız, pardon Baki Remzi Bey, burada şöyle bir şey var. O kadar güzel anlattınız ki devlet kendi gelirinden vazgeçmiyor işte. Önce vergisini vereceksiniz öyle. <laughs> Yani.
<laughs> Devlet vazgeçer mi? <laughs>
Buyurun Baki Remzi Bey.
Cem Bey, hal yasası bir önceki çıkan hal yasasında zincir marketleri hal sisteminin dışına çıkaran da bu iktidardı. Şu anda yaşanan sorunlarda onu bunun içine sokma gibi bir arayış var. Ama hal yasası
Herkesi çıkarsın dışarı.
Haller ortadan mı kalksın?
Efendim?
Halleri mi kaldıralım?
Ne olur? Halleri rekabete açalım. Sadece belediyeler açmasın. 10 tane hal olsun. Farklı komisyonla çalışan komisyoncular olsun. Ama direkt üreticiden aracıyı kaldırmak amaç değil mi? Bunu yapabilen yapsın.
şimdi
Hayır, aracıyı kaldırmak neden isteniyor ki? Aracı da olacak yani, o da para kazanacak.
Hayır.
Halde, toptancı da para kazanacak.
İyi de gıdada işte siz demiyor musunuz?
Hiçbir... Hayır burada... Hayır.
Tarlada bu kadar, markette bu kadar.
Hayır ama orada fahiş fiyatı dengelemek, ortadan kaldırmak.
Evet.
Yoksa kimse
Hocam fahiş fiyat ne?
Ya burada diyor ki tabii.
marketçi de alabilsin, toptancı da alabilsin, halci de kazansın, bütün bu sektörler kazansın.
O
Burada deniyor ki
Ama makul,
zaman araya bir kat daha ekleyelim, onlar
tarlayı,
makul, hayır
da kazansın.
ama diyor tarlayı ucuza kapatıyor diyor.
makul.
Markette faiz satıyor diyor.
Ya 1 liraya kendileri Ziraat Odaları Başkanı kendi dedi, biz sivri biberi dedi.
Evet.
Şimdi atıyorum yani 1 liraya veriyoruz.
Evet.
Bu pazara geldiğinde 20 lira oluyor. Bu 20 lira nasıl 20 kat niye artıyor?
Evet.
Orada makul, herkesin yani devletin ve bütün toplumun kontrol edebildiği, görebildiği fiyatın nerede arttığını ya da nerede gidip malın depolandığını, piyasaya sürülmeyerek stoklandığını görebileceği bir şeffaf bir sistemin getirilmesi lazım. Yoksa ben de toptancının da, halcinin de, hatta marketçinin de elbette para kazanması lazım. Böyle şey olur mu? O zaman şunu söylememiz gerekirdi. Devlet kendisi gitsin doğrudan tarladan alsın, kendi de götürsün satsın, halci de aç kalsın, toptancı da aç kalsın. Böyle bir şey olur mu? Kim böyle bir şey önerebilir yani?
Ya o zaman daha insanlar açsa araya bir kademe daha yerleştirelim. <clears throat> Devlet hal denetleme bilmem nesi diye ona da komisyonu. Yani ben Ya burada kendileri söyledi, Nebati söyledi. Yeni projemiz var gıda fiyatlarının işte artışı önlemek için. Birlikten berekete projesi. Ne demek birlik? İşte üreticiden berekete, tüketime. Şimdi geliyor bir de halden mutlaka hale girecek diyor. Bu bana mantıklı gelmiyor. Yani niye direkt üreticiden tüketiciye taşımıyorum ben bunu?
Taşımıyor işte o adam, alıyor bütün tarlayı kapatıyor. 1 liraya aldığı şeyi götürüyor 10 liraya satıyor.
Ucuz fiyata kapatıyor. Kendi fiyatı belirliyor. Fiyatı.
Bak benim semtimde 4 tane market vardı.
Bütün para onda kalıyor yani.
Farklı markalar. Şimdi bir tane market var. Devlet müdahale edecekse böyle tekelleşmeye müdahale etmesi lazım.
Evet.
Bu zincirlerin birbirlerini satın alıp rekabeti ortadan kal. Yoksa hale sokacaksın, komisyoncu ödeyeceksin, nakliye ödeyeceksin. Böyle ucuzluk gelmez. Göreceğiz, gelmeyeceğini de göreceğiz.
Peki Baki Remzi Bey, son cümlenizi rica edeyim bu hal yasası ile ilgili. Bir araya gitmem gerek.
Bu konuda şunu söyleyeyim. Geçmişteki hal yasasını çıkaranlar şimdi yeni gündemde farklı modelleri, hatta belediyeleri tümüyle dışarı çıkarmayı bile gündeme getirdiler. Orada şuna dikkat etmek lazım. Sözleşmeli üreticilik modelini bir kurtarıcı olarak görüyorlar. Eğer zincir marketlerle küçük üretici arasında ya da büyük tüccarlarla ya da aracılarla sözleşmeli üreticilik modeli eğer üreticinin aleyhine, başkalarının lehine çalışıyorsa orada marul bugün tarlada 1 liraysa markette 10 lira olur. Orada da o tedarik zincirini kısaltmanın yolu yine liberal ülkeleri, AB'yi örnek alırsak demokratik özerk güçlü üretici kooperatifleri ve demokratik özerk güçlü tüketici kooperatiflerle bu alanın kısaltılması. Tabii ki arada diğer sistemler de olacaktır ama orada da yine kamunun şekilsel market baskınları, şekilsel fiyat denetimleri değil, üretimden tüketim aşamasına, rafa kadar tüm süreci etkin, doğru bir şekilde denetlemesi, yani kamu yönetiminin planlamadan ve denetlemesinden ülkemizde maalesef korkuluyor. Önlemler şekilsel, o da olarak diyoruz ki biz söylem değil eylem zamanı.
Peki. Baki Remzi SUİÇMEZ, Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı. <clears throat> Sayın SUİÇMEZ, çok teşekkür ederim. Kıymetli görüşlerinizi bizimle paylaştınız. Gıda fiyatlarındaki tehlikeye dikkat çektiniz. Bütün dünyayı endişelendiren kıtlık krizini konuştuk. Çok kısa